Ardahan, güzel Ardahan, benim memleketim Serhat Ardahan. Mevsimler değişir, geçer aylar. Yağmur yağar, coşar çaylar. Başı dumanlı olur yüce dağlar. Kıvrılır sisi pusu güzel Ardahan. Çukurova gibi Çıldırın havası. Yetişir her çeşit meyvesi. Hemen yanında yeşil Göle'si. Hoşgörü içinde yaşar güzel Ardahan. Benim memleketim Serhat Ardahan. Hanak'ta yerli ile Türkman yaşar. Sevgi olur da Ulgar dağından aşar. Güneş Damalıma bir başka açar. Işıklar içinde güzel Ardahan'ım, Serhat Ardahan'ım. Posof'a yakındır Aşık Zülali köyü. Ozanlar ile yoğrulmuş hamuru suyu. Orta Asya'dan göç eylemiş Oğuzların boyu. Destanlar yazmış yiğit Ardahan, Serhat Ardahan, güzel Ardahan. Benim sılam Ardahan.